Uzun zamandan beri ortalıkta görünmeyen Biscolata erkeğini bulduk. Evet Biscolata erkeği, bize neler yaptığını anlatır mısın? Bir Biscolata erkeği nasıl olmalı?
Öncelikle buradan tüm hayranlarıma selamlarımı gönderiyorum. Efendim, ben biraz kendimden bahsedeyim. Adım Jose Juan Sebastian Esteban Cambiasso de Manuel Castro Fidel de Manuel Esteban Luis Ricardo Quaresma Di Santis Federico Junte ve Santi bilmem ne. İsmim gerisi daha uzun da. <laughs> O kadar seksiyim ki. Yalnız siz bana sadece Juan deyin. Efendim, sektörde altı yıldır birlikteyim. bin dokuz yüz seksen iki Brezilya doğumluyum. Seksiyim, kaslıyım. Bu kasları kesinlikle halis mulis kendim yaptım. Yıllarımı verdim. altı yıldır Biscolata erkeğiyim. İşe başlamadan önce kırk kiloydum. Seksiydim, yakışıklıydım, lakin kaslarım yoktu. E tabii ki sektöre girmek için çırpınan bazı adamlar öncelikle kas yapmamı söyledi. Çok çalıştım, spor salonlarına gittim, yıllarımı verdim. Ve sonunda bu gördüğünüz düzgün fiziğe kavuştum. E tabii ki çok zor dönemler geçmedi değil. Misal çok şey istiyorlar. Fiziğinizden düşmemeniz lazım. Örneğin bu seksi karizmayı her zaman korumanız lazım. Misal bu görünüşü. E, tabii ki zor, zor.
Gözlüğünüzün sırrını bize açıklar mısınız?
Efendim gözlük gerçekten zor. Çıkartmamamı istiyorlar. Lütfen bu konuda pek de fazla ısrar etmeyin. Yani gözlük benim her şeyim. Lütfen.
Çıkartır mısınız?
Hanımefendi bunu yapamam. Röportajda bunu konuştuk. Yani bunu çıkartırsam... E, aslında hayır, seksiliğimden bir şey kaybetmem ama yani bilmiyorum, gözlüğü çıkartmasam daha iyi olacak herhalde. <laughs>
Bir Biscolata erkeğinin gözlüksüz halini de merak ediyoruz yalnız.
Efendim bilmiyorum ki yani e, çıkartalım o zaman madem hayranlarımız bekler. <laughs> E, çıkartalım. Dedi, Allah belamızı verdi işte. Ha. Şimdi efendim ya bu gözlüğü keşke çıkarttırmasaydım bana ya. Anam. Efendim bazı gerçekleri anlatmanın vakti geldi. Benim ismim o yarım saat söylediğim isim değil. İsmim Mahmut.
Samsunluyum. altı yıldır biskolata erkeğiyiz. Piskit yapıyoruz, işimiz bu. E, efendim ortalıklarda yoktuk. Çok zor günler geçirdim. Elim bir hastalık sonucunda bazı vücudumda kıllanmalar oldu. Bazen kıllandım dediler. Senden daha biskolata erkeği olmaz dediler. Ben spor salonlarında yapmadım bu fiziği. altmış kiloluk şeker çuvalı kaldırmakla oldu bu kaslar. Bizi çok ezdiler, çok. Android yaptılar bizi. Ama annesini çok seviyor. Abi gözlük misal bak, gözlüğe bak, bizi android yaptılar bak. Bunu tak çıkartıyor böyle manyak gibi.
Takıyorsun, çok seksi oluyorsun. Takıyorsun, çok seksi oluyorsun.
Çıkartıyor, kendim oluyorum ben. Bunu takmak zorunda mıyım ben ya? Beni sektörün dışına ittiler. İki ay bir pastanede çalışayım dedim. Önceden sokağa çıktığımda kızlar sırtıma sarılıyordu. Şimdi yemin ediyorum karşı kapı komşum Aysel teyze beni gördüm. Allah belanı versin diyor. Dört tane epilasyon merkezine gittim. Hepsi böyle bir şey görmedik, maymundan mı çıktı dedi. Darwin'in evrim teorisini kanıtlıyormuşum ben. Ana. Buradan yetkililere sesleniyorum. Biskolatayı lütfen piyasadan kaldırsınlar. Ömrümüzü feda ettiler bizi. Çok kötüyüm ya.
İyi misiniz Mahmut Bey?
Çok kötüyüm. Bu kaslar boşuna gitti hep. Bu kaslar boşuna gitti. Ellerim titriyor bak. Neyse kapanışı bari güzel yapayım. Gözlü takıcı oluyor ya.
Tabii.
<clears throat> Efendim, biskolata erkeği olmak zordur. Biskolata erkeği olma. Bisküvi yap.
Biskolata erkeği olma. Piskit yap, piskit. Piskit yapın.
Biskolata erkeği olun. Hepinize iyi günler.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Kapat bacım bunu, herkes görmesin, kapat.